Palavracı ahmak parayı hesaplar. Haddini aşıp kendini bir şey sananlar. Bırakın bu işi, bakkal dediğiniz adamların label'ı sizi sollar. Kolpa desem alınacak keriz. Kalite yersen en üst seviye. Tek bağımlılığı para değil müzik ya da kalite. Abi dediği adamdan hala abilik görür ibne. Felaketin olur mesleğin bu laneti. Kehaneti yerine getirip olurum kıyametin. Sana kafa tutacak adama kalitesiz dersin ama boyun eğik gezersen beni göremezsin. Sakalım yok ki sözüm dinlensin. Yaptığı her boktan %100 emin kesin. Taşak kemiren adam bana hakaret etmesin ya da lirikalitesine laf edene sinirlenmesin.
Yakılacak çok kafa var, yıkılacak çok bina. Bu nenimsi raple işin senin zor, zor kanka. Uğraşıp ter dökmeye sakın daha fazla çalışma. Bedeninin parçalarını toplar polis arka sokakta.
Şeytan, içimizdeki kral, o bizim için daima aramızda.
İçimdeki şeytan, içimizdeki kral, o bizim için daima aramızda. İçimdeki şeytan, içimizdeki kral, o bizim için daima aramızda.
Hey, aramızda. Ya aramı. Batısı gibi gelecek, sen içip gelip geçecek. Kaliteden bahsedersek konu sen olmazsın pezevenk. Kim en büyük ego torbası söyle bana lan yarım akıllı davranışların sebebini de bilmem ama kasıtlı. Daha devam edersen gideceğin yer yanım asılsız. Palavranı al git ve kaz yalanların mezarını farklı tarzda gömebilirim. Ben çok fazla adam istersen sağda yaparım bir parça adamım.
Sanat hakaret, rapin senin keşlerini de al git kesilsin hadi sesin. Manidar olan payidar olur keriz, gelişmeye çalışan işidir hadi siktir git.
Yürü.
Siktir git.
Yürü yürü yürü.
Siktir git.